Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeklerimizle hız kesmeden vitaminlerimize, gübrelerimize devam ediyoruz. Minicik yapraklarında minicik yeni yeni yapraklar çıkarmaya devam eden yılbaşı çiçeklerimin büyüme hızı sağlıklı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sizlerin de yılbaşı çiçeklerinizin durduğu yerde durmaması için, gelişmesi için yeni yeni dallar, yeni yeni sağlıklı yapraklar çıkartarak, yine sağlıklı kökler çıkartarak büyüme hızı artsın arkadaşlar. Bunun için birçok vitaminim kanalımda var. Hem gübreleme hem de evde doğal vitaminlerle çiçeğimizi coşturabiliriz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu açarsanız sizlere önerdiğim tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, özellikle yaz aylarında yılbaşı çiçeklerimizin bakımlarına devam edin diye sizlerle birçok video paylaşıyorum. Bugün yine bunlardan bir tanesi olacak. Şimdi şöyle, yılbaşı çiçekleri kış çiçeği olduğu için yazın daha çok vitamine ihtiyacı var arkadaşlar. Bunu kesinlikle göz ardı etmemeliyiz. Çünkü sıcağı gören, güneşte kalan yılbaşı çiçeklerinin yapraklarında maalesef sararmalar, solgunlaşmalar ve dökülmeler oluşabiliyor. Bu genelde yaz aylarında görülüyor. Kış aylarında daha diri ve daha sağlıklı oluyor. Fakat yazında aynı kıştaki gibi bu şekilde diri ve sağlıklı yapraklar yeni yeni dallar çıkarması için vitaminlerimizden olan bir tanesini hemen sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Bu işlemi ayda bir kez yaz boyunca her ay mutlaka çiçeklerinize vermelisiniz. Eğer çiçeğiniz böyle diri yeşil durmuyorsa, yani yaprakları sararmışsa, solgunlaşma varsa ayda iki kez de bu sizlere şimdi sunacağım, önereceğim vitamini verebilirsiniz. Evet, bunlardan bugün iki tane vitaminden bahsedeceğim yine. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çiçeğimizin vitamini ayrı, gübrelemesi ayrı oluyor. Gübreleme, vitamin dediğim zaman vitaminlerimizi zaten veriyorum. Gübreleme farklı bir şey. Senede 3 kere gübre veriyorum çiçeklerime. Bu da doğal, çok affedersiniz, büyükbaş hayvanların gübreleri oluyor arkadaşlar.
Bunu senede 3 kez 3 ay ara ile bir seneye sığdırıyorum. Mutlaka 2 avuç kadar toprağımın üzerine doğal gübre, kurumuş bir şekilde, yaş değil, doğal gübreyi koyuyorum arkadaşlar. Bunu da köyden temin ediyorum. Vitamin ise böyle 2 gün kadar bir kabımızın içerisinde bekletip içerisinden kabuklarını ve sarımsakları alarak sadece suyunu kullanabileceğimiz harika bir sarımsak suyu vitaminidir arkadaşlar. Bunu yılbaşı çiçekleri başta olmak üzere evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Sonuçlarını görüyorsunuz. Bakın sizlerle öncesi ve sonrası gibi birçok videom var zaten kanalımda. Yeni yeni dallarımı, yeni yeni yapraklarımın çıktığını, yani çiçeğimin sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ettiğini sizlerle paylaşıyorum. Bunu da vitaminlere borçluyum. Sizler de çiçeğinizin solmaması için, ölmemesi için, daha hızlı büyümesi için bu tarz vitaminleri çiçeklerinize uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kabuklarıyla beraber 2-3 diş sarımsağı 2 gün 3 gün kadar bir kabın içerisinde, bir kavanozun içerisinde bekletiyorum. Sonrasında böyle bir suyu oluyor arkadaşlar. İçerisinde kabuklarını siz görün diye almadım. Kabuklarını koymayacağım saksıya. Sadece su olarak bunu vereceğiz. Bu işlemi de dediğim gibi ayda bir kez çiçeklerinize uygulayın sevgili arkadaşlarım. Sarımsak ya da soğan suyu, bunlar çok etkili. Aynı şekilde soğanı da kaynatıp ya da suyun içerisinde bekletip çiçeklerimize verebiliriz. Şimdi kabuklarını alalım. Sarımsak kabuklarımız. Hemen suyumuzda çiçeklerimizin toprağına, dediğim gibi çiçeğin gidişatına göre ayda bir kez verelim arkadaşlar. Bu şekilde verdiğimiz zaman çiçeğimiz çok güzel coşar, çok da güzel çiçek açar. Yazın çiçek açmıyorsa endişelenmeyin. Zaten bu bir kış çiçeğidir arkadaşlar. Yazın çiçek açmasını ben de pek beklemiyorum ve açmıyor da. Çok nadir, böyle binde bir keyfi gelirse o da. Ama kışın özellikle soğuğu görünce Ekim-Kasım aylarında yılbaşı çiçeklerim çok da güzel tomurcuklanıyor. Çok da güzel açmaya başlıyor arkadaşlar. Bunun için yazdan sürekli bakımlarını yapıyorum. Yazın yılbaşı çiçeği nerede durmalı? Bununla ilgili çok videom var ama ben yine de yorumlarınıza cevap vermek için söyleyeceğim arkadaşlar. Yazın yılbaşı çiçekleri evin içerisinde. Kesinlikle serin, soğuk bir ortamda, yani ev içerisinde diyelim, güneşe maruz kalmayacak.
Balkonda, açık balkonda olmayacak. O zaman renk atıyor arkadaşlar. Bu dalları, yaprakları renk atıyor. Bunun için evin içerisinde, benimkiler de yaz kış evin içerisinde duruyor. Gördüğünüz gibi köklerimiz de gayet güzel, yemyeşil büyümeye devam ediyor. Haftada bir kere su veriyorum. Çok fazla suyu sevmezler. Eğer çok sıcak bir şehirde yaşıyorsanız, çok aşırı sıcak bir şehirde, mesela Antalya gibi, kesinlikle ve kesinlikle en fazla o da haftada 2 kere su vermeniz gerekiyor. Ama normalde haftada bir kere su yılbaşı çiçekleri için yeterlidir. Çok fazla su vermek çiçeğimizin ömrünü azaltıyor ve gördüğünüz gibi böyle canlı kökleri, güçlü kökleri değil de çürümeler başlıyor. Çok fazla toprağı ıslak olduğu zaman. Buna da dikkat edelim. Çiçeğimizi yıkayabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Böyle az akan suyun altında bu şekilde dallarını hafifçe su tutabiliriz arkadaşlar. Evet, vitaminlerimizi de verdiğimiz zaman yılbaşı çiçeklerimizi durduğu yerde dursun. Yerini değişmemeye özen gösterelim. Soğan ve sarımsak suyu, çayı eksik etmeyelim. Çay çok etkili. Bunu kesinlikle her videomda söylüyorum. Çayın posası, çayın çöpü. Çayın deminin üstünde kalan, bunu çöpe atmıyoruz. Çiçeklerimizde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şeyler var ise yorumlara bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Kanalıma da bekliyorum. Bana destek olursanız tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız ben çok mutlu olurum. Hem de sizler de yeni yeni videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.